Orada çok enteresan bir şey şahit oldum. Camiler sadece dini koruma merkezleri olmamış. Aynı zamanda ve belki de en fazla dili koruma merkezi olmuş.
Dili.
Dili. Çünkü insanlar Türkçeyi konuşabildikleri, merkezi olarak sosyalleşebildikleri, bir araya gelebildikleri, sadece cenazeler, düğünler yapmadıkları, aynı zamanda cami derneklerinin çok efektif olup buluşma merkezi haline geldiği bir yer gibi kullanmışlar orada ve hep Türkçe konuşmuşlar. O yüzden bazı araştırmalarda mesela Hollanda'da bir araştırma yapılmış. Hollanda nüfusunun %25'i göçmen. Nüfusun %25'i göçmen çok ciddi bir rakam bu. Yani Morok diyorlar onlar, işte Faslılar var, Türkler var.
Ki ne kadar nüfusu var zaten.
Surinam'dan kendi sömürge ülkelerinden orada yaşayanlar var maalesef.
İthal ettikleri.
Kendi kültürünü en fazla koruyan ve bu konuda direnç gösteren kültürün Türkler olduğunu görmüşler. Niyesine bakıyorlar? Türk camileri var çünkü. Yani Türklerin kendi camileri var. Türkler inşa ettikleri zaman imamını, oradaki cami derneğini Türkler belirledikleri zaman ne oluyor? İçerideki müfredat gibi. Türkçe kitaplar oluyor, Türkçe dersler oluyor. Türkler bir şekilde dillerini korumaya bence devam ediyorlar. Bence Türkçe o anlamda çok etkisini kaybedecek bir dil değil. Bizim genetiğimizde dili korumaya dair çok ciddi bir şey var, bağlılık var. Çünkü biz dili kendi etnik yapımızın da ötesinde bir bütünleştirici unsur olarak görüyoruz. Ya ben gittim her yerde buna şahit oldum. O yüzden mesela hani namaz kılmayan Türk, Türk değildir diyor İsmet Özel. Hani namaz kılmakla, Türkçe konuşmakla, Türk olmakla birçok şey ilişkili.
Evet.
Balkanlarda bundan belki 30-40 sene evveline gidecek olursak Türk eşittir Müslüman algısı daha yüksek. Ya da Müslüman eşittir Türk algısı. Boşnaklar Türktür gibi bir algı var hala. Etnik olarak, genetik olarak, tip olarak farklı da olsa. Çünkü biz o coğrafyada Türkler olarak hükümdarlık sağlamışız, hüküm sürmüşüz. Bunu o insanların dillerini değiştirerek yapmamışız. Siz istediğiniz dilde konuşmaya devam edin ama bu devlet Türk devleti kardeşim. Bu devleti yönetenler Türk olmuş her zaman. O yüzden kolay kolay silineceğini zannediyorum. Dönemde de yaşıyoruz.
O zaman şöyle söyleyebilir miyiz?
Ama
Yani biz Türkçeyi koruyamasak da Türkçe kendini korur.
kendini korur. Bir de Yunus Emre Enstitüsü, TİKA, YTB gibi kurumlar Balkanlarda, Avrupa'nın başka ülke, birkaç farklı ülkesinde de iyi manada çalışmalar yapıyorlar. Yani oradaki insanlar Türkçe öğretiyorlar.
Yani
Mesela Romanya'da şu an AB'ye girdi Romanya. Yunus Emre Enstitüleri var. Gayet baktım orada birçok Roman genci. Onlar Rumen genci diyelim daha doğrusu.
Romanya'da Balkanlara dahil mi?
Tabii Balkan toprağıdır. İşte Köstence mesela bizim için çok önemli bir yerdir yani.
Ha.
Bükreş Romanya'nın başkenti ama Türkler için Köstence'dir. Dobruca bölgesi adı verilen bölge. Yani Romanya'nın bir kısmıyla Bulgaristan'ın bir kısmı Türklerin yoğun yaşadığı bir yer. O bölgede çok fazla Türk yaşıyor hala. Türklerin siyasi partileri var. Türkçe konuşuyorlar. Gençlik merkezleri var.
Kosova'da da gördüm. Kosova'da da gördüm. Bir parti varmış. Kosova Demokratik Partisi mi?
Tabii Kuzey Makedonya'da da var. Ya Kuzey Makedonya'da da var. Bak Kuzey Makedonya diyorum mesela dikkat ettiysen.
Evet, onu da biz şimdi hani Balkanlar muhabbeti diye başlayalım dedik aslında ama şimdi bu bence Balkanlara giriş tarzı bir şey olması lazım.
İsmi değişti.
Çünkü Salih Bey bütün her tarafı gezdiği için yanımızda böyle Balkanların geneline hakim birini bulunca habire böyle bir şey sorasımız geliyor ama onu diğer programlara bence hani Balkanlara giriş, sonra Kosova özelinde.
Balkanlar 101.
Kosova nereye benziyor? Şuraya benziyor. İşte Kosova'nın şehirleri falan. Bence böyle güzel bir şey olabilir. Bu Gaziantep, Şanlıurfa, Kahramanmaraş o bölgeler hep kendi Kuvayi Milliye'de kendi kendilerine yeten, kendi kendilerini kurtaran bölgeler gibi ya mesela. Bu Kosova'da mesela veya diğer Balkan ülkeleri de sanki biraz da tırnak içerisinde kendi başına kalmış ülkeler ve herkes kendi bulunduğu bölgeye hakim olmuş ve kendi devletini kurmak istemiş gibi geldi bana.
Ya tabii tarihsel sürece bakmak lazım. Hani biz Balkanlar deyince şu an Kosova, işte Kuzey Makedonya, belki Arnavutluk, Bosna Hersek'e indirgedik.
Ama mesela Romanya'da da Balkanmış.
Bulgaristan.
Değil mi?
Şu acayip bir olay yani. Bulgaristan tarafı özellikle göç hikayelerinin belki Türkiye açısından, milletimiz açısından en yoğun yaşandığı, en acı yaşandığı yerdir yani ki 89'a kadar devam ediyor. En son göç 89'da insanların isimlerini değiştirmeye, soy isimlerini değiştirmeye varıncaya kadar zulme artık olaya götürüyorlar. İşte bizim yaptığımız programlar genelde gezi magazin türünde programlar. Biz bu gibi konulara çok ciddi yoğunlaşmıyoruz yani. Programın ana eksenini oluşturmuyor ama oraya gidince, oraları görünce şahit oluyorsunuz yani. Senin verdiğin örnekteki gibi yani Kosova Türk'ü diye bir şey yoktur. Kosovalı Türkler olabilir belki ya da Azerbaycan Türk'ü deriz.
Hmm.
Şimdi bazen Türkiye'de ben şey duyuyorum. Bulgar Türk'ü. Böyle bir şey olmaz yani. Bulgaristan Türkleri.
Evet.
Çünkü Bulgar o etnik tabiri yapmak için kullanılan bir ifade. Aynı Türk demek gibi. Türk Bulgarı diye bir şey olur mu mesela? Ha, Türkiye Bulgarları, Türkiye Ermenileri diyorlar mesela, değil mi? Özellikle Bulgaristan Türklerindeki abiler, kardeşler, ablalar bundan çok rahatsız oluyorlar haklı olarak. Çünkü onlar Türkler. Özbeöz Türkler, Türkçe konuşuyorlar, Müslümanlar. Türkiye'den oraya göç etmişler yıllar evvel.
Belki bizden daha Türkler.
Bizden birçoğu daha Türk, kesin. Yani gelenek görenek olarak.
Ya mesela Kosova'dakiler eski Türkçeyi okuyabiliyor değil mi? Çoğusu yani. Osmanlı Türkçesini okuyabiliyor adam.
Tabii. Tabii. Bağlılık da var. Çünkü bir şeye ne kadar böyle maruz kalırsanız, ne kadar onun yıkımına dair bir engelle karşılaşırsanız aksine oradaki teyakkuz artıyor. Hep böyle olmuş yani. Ömer Tuğrul Efendi'den mesela söz ettin. Allah rahmet eylesin. Balkanlarda özellikle Bosna Hersek hattını İslam'la mayalayan insan olarak kabul edilir. Ayvaz Dede. Onun adına her yıl Haziran ayının son pazarı yapılır. Donji Vukov diye bir bölge var orada. Donji Vukov, Travnik'ten sonra. Saraybosna'ya 2 saat, 2,5 saat mesafededir muhtemelen. Osmanlı döneminde asker uğurlaması, Yeniçerilere asker olarak kazandırılan gençlerin uğurlandığı yerde Ayvaz Dede Festivali yapılıyor. Savaş dönemi haricinde, o 3 yıllık süre haricinde her yıl yapılmış. 2023 yılında Ömer Tuğrul Efendi ile orada denk geldik biz. O da oradaymış. O zaten Balkan aşığıdır ve Balkanlarda hakikaten çok büyük çalışmalar, hizmetler olmuş gerçekten. Orada mesela çok enteresan bir şey söylemişti bana. Ben onu orada görünce hemen heyecanla mikrofonu uzatmıştım. Dedim ki efendim ne güzel burada birlik beraberlik içindeyiz dedim. Dedi ki hemen düzeltti beni. Bir olanın beraber olma ihtiyacı yoktur. Bir olan zaten birdir dedi. Mesela çok acayip bir şey yani gerçekten.
İster.
Efendim çok teşekkür ediyoruz. Birlik ve beraberlikle inşallah.
Birlik ve beraberlik lafını söylemeyin. Bir olanın beraber olmaya ihtiyacı yoktur. Bir olmak önemlidir. Beraber olmak önemli değil.
O zaman bir olarak buradan biz ayrılalım. Çok sağ olun, çok teşekkür ederiz efendim.
Ben teşekkür
Şimdi Balkanlar deyince aklımdaki en önemli ifadelerden biri benim bu. Biriz kardeşim.